Herkese merhaba arkadaşlar. Bir dolu kıytırık markalardan makyaj malzemeleri kutusu önünde şu anda. Bu makyaj malzemeleri belki görmüşsünüzdür. Belki de yani zaten böyle bir kutuya koyduğumuz için kullanmıyoruz. Çok eskiden alınmış makyaj malzemeleri. Cilde çok zararlı. Size de önermiyorum kesinlikle. Şimdi teker teker burada göstereceğim. Evet, başlayalım. İlk ürünümüz şöyle Ellen Touch Me üstünde yazan böyle bir allık ve bronzer için kullanılan. Şöyle elimizde swatchlayalım. Böyle. Aşırı zararlı zaten, tiftik tiftik durdu elimde. Alt katında şöyle bir sünger mini. Bu kesilmiş arkadaşlar. Ve böyle bir aynası. Böyle bir kendi markasına ait bir fırçası bulunmakta. Açıkçası kutu tasarımı güzel olmasına rağmen bu kadar dandik kıytırık bir ürün olması çok kötü bir şey. Devam edelim. Bir diğer ürünümüz elimdeki numarası 108 numaralı böyle bir lip gloss. Markası falan silinmiş zaten, o kadar eski bir ürün. Kokusu böyle oyun hamurlu şeker kokuyor böyle. Böyle simli bildiğiniz, yani sürdüğünüzde daha da simleri ağzınıza denk gelebilir. Böyle hafif pembemsil. Arkadaşlar bu kutu biteceğe benzemiyor ama yine de şansımızı deneyelim ne kadar giderse. Bir tane BT, yani BT yazıyor. 3Q, 3Q. Böyle bir renkte ruju var. Elimizde swatchlayalım. Pigment iyi ama biraz ürün değişik. 02 numaralısıymış böyle. Böyle elimde görmüş olduğunuz gibi BBT'nin herkesin biliyor o lip balmları. Bunlar da çok bir zarar aramayın ama bunlar eski bayağı ve o yüzden burada yani. Normalde alınabilecek ürünler. Sadece bunu hiç sevmiyorum. Naneli yani hiç sevmem. Zaten eski. Artık kutuların buraları bile yağlanmış. O yüzden zararlı şu anlık. Bir tane MY Gloss. Bonic yazıyor böyle, bakalım. Bonic. Bonnie Kak tarzında bir şey yazıyor. Swatch'larım zaten bitmiş yani. Şöyle bir şey gördüğünüz gibi. Aşırı zararlı ve kimyasal kokuyor yani. Bayağı bir kimyasal kokuyor. Kokusu çok rahatsız edici. Bu da arkadaşlar L'Oreal Paris'in şöyle bir lip gloss'u. Bu güzel arkadaşlar aslında, böyle coconutlı. Kokusu da gayet güzel. Bu L'Oreal Paris'in bildiğiniz şampuan kokuyor. Elidor, Pantene hangisini derseniz kokuyor. Bu çok güzel. Sadece bu eskidiği için şu anlık zararlı, tarihi geçtiği için. Herkesin o ucuz maskarayı alıp bir hata yapması yok mu? Var, bizde de aynı şekilde. Waterproof'un şöyle kahverengi bir maskarasını almıştık. Ben bunu hatırlıyorum aslında. Siyahı olmadığı için kahverengi almıştık. Şöyle elime bir koku değdireyim. Hafif bir kuruş ama aplikatörün güzelliği bakın. Aplikatör çok güzeldi. Ben bunu hatta sürüyordum yani ciddi ciddi. Ama bayağı önceden zaten eskiliğini görüyorsunuz kutunun. Böyle. Bunun mavisi yeşili de vardı. İyi ki de almamışım diyorum. Tekrardan BBT markasının lip balmları. Bunlar da eskidiği için, tarihleri geçtiği için kullanılmıyor maalesef. Bu berbat olmuş. Yani bitirmeye çalışmışız tarihi geçmeye kadar. Bu en güzel bu arada. Kokuları mis gibi. Hatta böyle bir koku testi yapalım. Mis gibi kokuyorlar. Bunları tabii ki de alıp deneyimleyebilirsiniz, güzel ürünler. Ancak maalesef tarihleri geçtikten sonra kullanmanızı pek önermiyorum. İkili ikili gideceğim. Video süresi yetmeyecek yoksa. Bir tane Müjgan'a şöyle bir ruj. Aslında Müjgan bilindik bir marka biraz da olsa. Ne kullanılabilir ama bakın yani rujun rengi zaten berbat. Pigmentine bakalım. Pigmenti var. Şu. Pigmenti var ancak fazla tercih edilmez, numarası falan yazmıyor. Yani böyle zor anlarda bir dudağa değdirilebilir. Ancak kullanılmıyor tabii ki de bizde. Buna geçelim. Bu da MT'nin şöyle bir concealer diyorum, kusura bakmayın. Kontürü çok pahalı olduğu için buna kalmıştık. Hatta kırıldı bile yani, şu anda bunu nasıl yerleştireceğim? Bir saniye, ben bunu yerleştireyim. Yani zor bela içine koydum. Bu da concealer. Burası temiz, bir taraf kirli ama neyse. Bu da concealer ve ayrıca aydınlatıcı yani. Böyle tabii ki de kullanmayın. MT falan yazıyor yani, markası bile yok. Bunun pek bir zararını görmedim arkadaşlar. Beauty lipstick. Bu küçük bir işletmeden alınmış bir ruj. Kırmızı bir ruj. Şöyle çok güzel hafif pembemsi bir kırmızı. Aslında ben bunu ara sıra böyle rujum şeyim olmadığında böyle dudağıma değdiriyorum. Güzel aslında. Bu arkadaşlar Flormar'ın çok güzel, o zamanlar çok meşhur olan bir maskarasıydı ve görüyorsunuz artık ne kadar eskidiğini. Flormar'ın biliyorsunuz şurada F yazan o maskarası arkadaşlar. Bunu biz ilk başta bittiğinde sıcak suda beklettik. Buraları söküldü zaten. Açtığımızda aplikatörün geldiği haline bakar mısınız? Artık bu sürülür mü sizce de kirpiklerinize zarar? Hatta ben bunu birkaç günlüğüne de kullanmıştım tekrar bu şekilde. Çok salaklık yapmışım. Siz olun, böyle bir şey yapmayın. Evet arkadaşlar, video süresi çok az kaldığı için bu ürünleri sona saklayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Part 2 için kanalımda takipte kalmayı unutmayın.